Selam arkadaşlar, yeni bir videomdan sevgiler, saygılar. Ee, arkadaşlar yine bir video çekiyorum. Yine bahçemden, güzelliklerden, çiçeklerden. Ama tabii ki bu çiçekleri halen ekemedim. Ee, bugün olmaz. Bugün zamanım yok. Bugün zaten ekmeyeceğim ama size göstermek istediğim bir saksıda mor da çıktı. Bunu görünce çok sevindim. Büyük morum vardı bir tane. Bu da küçük morlardan. Küçük değil de orta. Bu da çok güzel oldu. Bu harika da çok çok güzel açmış. Bir de burayı çok beğendiler. Bu videoyu aslında <clears throat> neden çekiyorum şu anda? Özel bir konusu var. Geçen videomda durmuştum. Çünkü videom uzamıştı, bitmişti. Onun için yeni ekeceğim çiçekleri nereye koyuyorum gibi bir e, sorular geldi bana ve ben de zaten onu söylemiştim. Onun için bu videoyu başlattım. Şimdi çiçeklere doğru gideceğiz. Sürpriz bir çiçeğim de var. O da açtı. Yavaş yavaş bahçede sürprizler başladı. Yeni ektiğim çiçekleri arkadaşlar köşelere, gölgelere alıyorum. Bir duvar dibine alıyorum. Ee, az rüzgar gören, az güneş gören yerlere alınınca çiçekler arkadaşlar tutmama ihtimali yoktur. Çünkü ben hep öyle yaparım. Çiçeklerimi önce köşelere, önce duvar altlarına alırım, diplerine alırım tutuncaya kadar. Çiçekler tuttuktan sonra artık başka yerlere koyduğumuzda o kadar hırpalanmazlar. Size şeyi göstereyim. Bu güzellikleri göstereyim. Bakın arkadaşlar çok canlı, çok güzel. Maşallah, subhanallah, top top, harika. Bunları duvar dibine aldım. Bu diğerlerini de ekince onları da duvar diğer tarafta yer olmadığı için onları da bu köşede duvar dibine alacağım. Biraz kendilerine geldiğinde toprakla haşir neşir olup e, kökler, köklerini saldıklarında o zaman artık nereye alırsanız o yerin konumuna göre, o yerin sıcaklığına göre, serinliğine göre büyüyeceklerdir.
Bunlar ekilmeyi bekliyor ama bugün zamanım hiç yok. Dün de yetiştiremedim. Artık işimiz kaldı. Yarın öbürsü günlere. Böyle buradan size başka bir şey de göstereyim. Kendi kendine çıkan gelincikler, istemesem de o kadar çekmeme rağmen de bu alanda gelincik istemiyordum. Yine de çıktılar. Allah'ın kısmetinden sual edilmez. O yüzden bıraktım. Burada da çıkan çiçekler var. Bu çiçeklerden e, ebe güveçleri, ondan sonra ne bileyim o bir tane sarı çiçek vardı. Geçen sene ektim, istilacı. Kız gözü değildi aslında. Başka bir şeydi. Bir şey tırnağıydı. Çok küçük bir şeydi. Ve tekrar havuzumun etrafındaki obrezyalardan döneceğim. Size başka bir şey göstereceğim. Aslında bu güzelliği buraya ektim. Daha üşüyor mu sanki? Üşüyor gibi. Bugün köşeye alabilirim tekrar. Daha çok iyi olmadı. O yüzden size bu videoyu başlattım. Bakın arkadaşlar, çiçeklerim köşede. Size bunu göstermek istedim. Soran arkadaşlara cevap olsun. Çiçekleri böyle köşelere alıyorum. Duvar altlarına, duvar diplerine alıyorum. Onlar tuttuktan sonra buradan kaldırıp yerlerine alıyorum. Sizin de mutlaka böyle bir köşeniz vardır. Bunlar geçen seneden kalan sardunyalarım. Bunlar da geçen seneden kalan sardunyalarım. Bu da geçen seneden kalan sardunyam. Bunlar da aynen öyle. İnşallah yavaş yavaş bunları da yok arkadaşlar, bunları bu sene aldım. Ben de diyorum Allah Allah, ben ne kadar çok kurtarmışım. Şu bakın arkadaşlar, burada da zaten belli ediyor kendini. Dallarında kurukluklar var. O sardunyam çok güzeldi. Gitti gidecek. Bir küçücük bir yaprağı var. Ondan sonra böyle bakar mısınız? Her yerde ekilmeyi bekleyen çiçekler var. Böyle doluyuz. Buradan alacağım. Şu anda size göstermek istediğim köstebeğe bakar mısınız arkadaşlar? Bu da hayatımıza bu sene böyle renk katıyor. Durup durup. Fiskiyem arkadaşlar halen sularını böyle güzel atıyor. Ondan sonra her ileri böyle bir konumlandırdım. Çünkü dün çimler biçildi. Biçildikten sonra bir daha hep değiştiriyoruz. Ve bu, bu defa böyle koyduk. Bu petunyamın yerini değiştirdim. Buraya aldım. Size şunu da göstereyim. Kısa tuttum ama diğer videom uzun olacak inşallah. Çünkü arkadaşlar bunu kısa çekmeyi düşünüyorum. Orada pembe beyaz olan, etrafı beyaz olan petunyam vardı burada. Bu defa çimler biçildikten sonra şunu alayım, diğerine zarar vermesin. Ondan sonra bu beyazla moru buraya aldım. Ve yukarıda da zaten bu güzelliğim duruyor. Burada mı? Evet.
Boğazım biraz kapalı dündendir. Biraz ağrısı, kaşıntısı var. İnşallah hastalanmam. Böyle karabaş lavantası diyelim, karabaş otu diyelim. Bu da burayı çok sevdi. Hmm. Arkadaşlar şuraya dönelim. Bak <clears throat> tekrar size söyleyeyim arkadaşlar. Bakın sakız sardunyaları dut ağacının altında yerlerine koymuştum. Orayı beğenmediler. Çünkü daha tutunmamışlardı. Onları makasla kesmem lazım. Eski çiçekleri. Ee, bakın arkadaşlar burayı çok sevdiler. Çiçeklenmeye başladılar. Hatta gürleştiler. Yavaş yavaş kendilerini toparlıyorlar. Geçen bir arkadaşım yazmıştı. Beyaz çok yakışıyor. Beyazın asaleti. Arkadaşım için beyazın asaletini de mavinin yanına koydum ve onun istediği asaleti tamamladım. Böyle zaten vardı o yastığım evde. Hep düşünüyordum nereye koysam nereye koysam diye. Bir sandalyenin üstünde duruyordu. Bugün artık yerini, dündendir yerini bulmuş oldu. Tabi bugün de videomda. Böyle arkadaşlar. Hüsnü Yusuflar açmaya başlıyor. Şunların üstü böyle bir kır-, kırmızımsı. Bunlar da yeşil. Artık bunlar açmaya yakın mı? O kadar çok bilgim yok. Bunları geçen sene tohumdan yetiştirdim. Artık bu sene açmalarını bekliyorum. Size söylemek istediğim başka bir şey var. Bakın arkadaşlar sümbülleri böyle kestim artık. Çünkü diğer çiçeklere alan açmam lazım. Ama hepsini kesmedim. Bu kısmı sizin için bıraktım. Nereye kadar kesiyorum? Kaç parmak filan. Bunları sizler de videolarımla sizlerle paylaşmak için bıraktım. Laleleri, güneş görmeyenleri biraz daha uzun kestim. Güneş görenleri kısa kestim ve bunları da keseceğim. Ama tabii ki yavaş yavaş kısmet nasip olursa. Burada neler var? Burada ada çayı var. Burada gelincik var. Burada böyle ayçiçeği gibi açan bir çiçeğim var. Yeni ekmişim. İnşallah orada tutar. Çünkü o kışa dayanıklı. Dalından tutturduğum güller çıkmaya başlıyor. Burada lüpineler var. Lüpineleri bu sene tohumdan kendileri çıkmış. Durun şu tarafa geçeyim. Bakın arkadaşlar bu lüpineler tohumdan kendileri çıkmış. Herhalde ki bu sene de açacaklar. Bilmiyorum, burada da bir dal koymuşum ama o dal olmamış. Buraya koyduklarım. Bakın arkadaşlar burada da lüpine kendiliğinden çıkmış. Bakacağız, benim bahçemde mavi lüpinem de vardı. Onu bekliyorum. İnşallah mavi lüpinem de açar, bu sene görürüz.
Arkadaşlar bu çiçeğimi de geçen sene tohumdan attım ve bu sene böyle artık herhalde açacak. Zaten açmasını da istiyorum artık iki sene yeter arkadaşlar. Şu çiçeğim ne açacak çok merak ediyorum ve bekliyorum. Açtıktan sonra ismini size de söylerim. Çünkü dün geçen sene şeyde lalelerle beraber, nergizlerle beraber ektim. Bir bakalım. Bu kendiliğinden çıkan tohum. Bilmiyorum, hiçbir şey de olmayabilir, bir şey de olabilir. Merakla bekliyorum. Onları aslan ağzı diye düşünüyorum. Çünkü ben aslan ağzını oraya koydum. Baktım ilkbaharda çıkmamış, kendini göstermemiş. Aradım bulamadım. Üstüne başka bir şey ektim. Bakacağım inşallah o da aslan ağzıdır. Bu da herhal aslan ağzı değil arkadaşlar. Kaplan çiçeği. Kaplan çiçeği ben dedim belki çıkmamış diye buraya da tekrar kaplan çiçekleri aldım koydum. Katlı hatmiler. Ondan sonra bunlar bu sene ektiklerim. Bekliyorum dört gözle hem de. Aslında bir çuha çiçeğim var. Çuha çiçeklerine benziyorlar. Eğer o çiçekse çok çok güzel olacak. Kışa dayanıklı. Artık e, her sene kendiliğinden çıkacaktır. Bunlar da gördüğünüz gibi Hüsnü Yusuflar. Kül çiçeğim. Bu sene ektiğim ve ismini bilmediğim bu çiçeğim arkadaşlar. Balon çiçeği. Ee, bunlar neydi ya? Şimdi döneceğim. Aklıma gelecek. Dalyenler çıkmaya başladı. Bu güzellik açmaya çalışıyor. Yavaş yavaş tomurcuğa durdu. Ebe güveçleri burada bu şekilde. Hatta birkaç tane ebe güvecim daha var. Belki onları da buraya alırım. Çünkü burayı sevdiler. Burada arkadaşlar kedi nanesi çıkmaya başladı. Dalyenler çıkmaya başladı. Ee, karanfiller ve sürpriz, küçük sürprizi de göstereyim. Ondan sonra videomu diğer taraftan bitireyim. Peygamber çiçekleri artık böyle yavaş yavaş açmaya başladı. En çok da sen mi güzelsin? En çok da sen mi güzelsin? Vallahi hepsi çok güzel. Çarkıfelek uyanmıştı zaten. Artık dal atmaya başladı biliyorsunuz. O istilacıdır. Bir dal attı mı buraları doldurur. Bu çiçeklikler, çiçekler de gölge olur. Arkadaşlar bu güzelliği artık dört gözle bekliyorum. Açsa da sizler de görseniz, ben de görsem. Böyle prenses çiçeğinin keyfi yerinde, yavaş yavaş büyüyor. Müge çiçekleri bitmiş demiştim. Müge çiçekleri bitmemiş arkadaşlar. Bakın buradan çıkmaya başladı. Demek ki onlar geç çıkıyormuş. Ne bileyim arkadaşlar, bazen unutabiliyoruz. Size Size sürprizimi göstereyim. Geçen sene ektiğim ve bu sene çiçeğini veren süsenim. Çok güzelsin. İki dal arkadaşlar. Biri çiçeklenmiş bu sene. Bakayım buranın içinde de bir şey var mı? Yok, buranın içinde bir şey yok arkadaşlar. Çok güzel, çok maşallah, subhanallah. Burada da gün güzeli var. Şu gün güzelini de bekliyoruz. Böyle arkadaşlar alisyumlar köşeye sıkışmış. E, hibikusum ama olsun, zamanla büyüyecekler. Çıkacak, gösterecek kendini arkadaşlar. Bu tarafa bir ayak koydum. Hercailer halen olduğu gibi devam ediyor. Burası arkadaşlar gün boyu bu sabah güneşini birazdan almaya başlayacak ve gün boyu böyle güneşli olan bir alan. Çamların aralarına o yüzden diktim. Daha önce de demiştim. Burada da süsenler tomurcuğa durdu. Arkadaşlar burada da lüpineler tomurcuğa durdu. Burada da lüpineler tomurcukta. Ondan sonra bunların biçimine başka gün geleceğiz arkadaşlar. Burada da çıkan tohumlarım var. Bayağı bir çıkan tohumlarım var arkadaşlar. Astilbem bir daha düzelmeye başladı. Müge çiçeğim, cennet çiçeği dedikleri arkadaşlar, bakar mısınız? Açmaya çalıştı. Bunları bu sene aldım. İki taneydi, üç taneydi. Bakın açtı bile. Buradaki tohumları görüyor musunuz? Böyle bir fışkırdılar. Tabii ki bunlar akşam sevası. İnşallah ki pembe olanından. Çünkü pembe olanı çok güzeldi. Bunlar da böyle aynı çiçekten arkadaşlar. Burada da açmaya çalışıyor. Sanırım bu da farklı gün güzeli. İnşallah çok da güzel olacaklar arkadaşlar. Alisyumlar. Ve diğer taraftan da biraz alayım. Videoyu bitireyim. Tekrar bu tarafa geldim. Haseki küpesi halen güzel güzel açıyor. Bu tarafta da arkadaşlar peygamber çiçeği çok fazla. Ve uzaktan ve uzaktan böyle bir şey tutayım. Kaldıraç tutayım. Bahçenin bu tarafına dün çimler biçildi. Bunlar peygamber çiçekleri, bunlar yüksük otları ve açmaya çalışan ikinci bir sürpriz sarı süsenim. Burada çok süsenim vardı ama bilmiyorum nedense bu sene sadece onu görebiliyorum. Var süsenler ama açan yok. Burada da arkadaşlar buranın demiri eksik sanırım. Buraya demir vitamini vermeliyim ya da artık çivi mi koymalıyım, bir şeyler yapmalıyım. Çünkü arkadaşlar oradaki dalyenler koyu yeşil açmışken buradaki dalyenlerin rengi böyle sarı. Sanırım demiri de eksik çünkü buradaki e, melek borusunun rengi de sarı ve burada ortancalarım var. O yüzden demir koymalıyım. Ve aliyumlar böyle harikalar.
Aliyumlar. Burada da tekrar lüpineler arkadaşlar. Bakar mısınız? Böyle arkadaşlar. Pfingstrose, Pfingstrose'nin şakayık. Şakayıklar. O tarafta da şakayıklar vardı. Tomurcuğa durmuş. Buradan arkadaşlar tekrar şuradaki lüpinenin de tomurcuklu halini size göstereyim. Ondan sonra videomu da böyle bitireyim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Maşallah, subhanallah diyelim. Lüpinem böyle böyle tomurcuklandı. Böyle pembe pembe açmaya çalışıyor. Ama mavi de olmasını isterdim. Buradakilerin hepsi pembe arkadaşlar. Çünkü rizonlarından çoğalmış. Böyle ama mavi lüpinem de var bahçemde. Ama nerede açacak bilmiyorum. Çünkü yerlerini bazen değiştiriyorum. Şunu da buradan alayım arkadaşlar. Bakın. Çörek otu da mavi mavi birbirine çok yakışacaklar. Sanki gerçekten de vazoya koyulmuş gibi olacaklar. Çok güzel olacak inşallah Allah'ın izniyle. Arkadaşlar pencerenizden çiçek, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Dua dolu dillerde, güzel kalplerde. Arkadaşlar sevdiğiniz yerde, sevdiklerinizle kalın. Allah'a emanet olun. Diğer videomda tekrardan görüşmek üzere. Bu videoma geldiğiniz için, izlediğin için, yorum yazdığın için, şu anda videomda olan kişi çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki videolarımdasınız. İyi ki sizinle burada tanıştım. Allah'a emanet olun.